Yaman mısın lan?
Yaman.
Yaman.
Şunu döndüren Hoca Hacı Mehmet.
Ne baba?
Başlattın mı? Hacı Ahmet ve Gül Ali'ye hayırlı uğurlu olsun. Tüyünce ömrünü görsünler.
İlk yavrum itteki boya bak.
Adı gibi Yaman inşallah maşallah. Aslanım benim. Yaman.
Kavga etme kardeşim.
Pars. Pars.
Hayırlı uğurlu olsun Hacı Ahmet.
Sağ olasın abi.
Tüyünce ömrünü gör kardeş. Tüyünce hayrını görün.
Amin.
Nereye bağlıyor onu?
Hayırlısı diyelim. Hayırlı akşamlar. Selamun aleyküm arkadaşlar. Cümleten hayırlı sabahlar dilerim. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni köpeğimiz Yaman. Yeni aldık. Şöyle keleşten yiğit. Yani bayağı yüksek bir köpek. Arkadaşlar bunu alma sebebimiz, yani sahibinin verme sebebi, kendi davarını sattığı için verdi. Sürekli kendisinde söylediği gibi verilecek bir köpek değil dedi. Kendisinin bizzat kurtla boğuşmuşluğu var. İnşallah paşayla, keleşle iyi anlaşırsa çok güzel bir ekip olacaklar. İnşallah güzel icraatlar yapacak. Beklediğimiz de bu zaten. Tamam, sakin. Öyle paşa da kapının ardından. Öyle diğer köpeklerimiz Şero, Panter ve Keleş. Keçi tekesemişti. O yüzden bu tekeyle beraber attım dışarı. Gelişmelerden haberdar olacaksınız arkadaşlar. Şimdiden iyi günler dilerim. Hayırlı günler. Evet arkadaşlar. Yaman yeni köpeğimiz.
Arkadaşlar sahibinin Yaman'ı verme sebebi, yani alma sebebimiz, davarını sattı. O yüzden de köpek boş durmasın, hani davara sahip çıksın diye bize verdi. Komşu koydan aldık. Şöyle ben de yal verirken şöyle gezdireyim dedim. İşesin dedim. Kendisi kurtla boğuşmuş bir köpek. Çok da ciddi bir köpek. Kurtla boğuşarak taştan aşağı da yuvarlanmış. Hayır. Şöyle keleş şurada. Şöyle Pars da şurada. Şöyle Şero. Şöyle de Paşa. Diğer köpeklerimiz yaylada. Azapla Panter zaten inmiyor. Keleş yal olduğu için hırlıyor. Yaman, Yaman, Yaman. Çok boğuşkan bir köpek arkadaşlar. Paşa'yla Keleş'le anlaşırsa çok iyi bir ekip olacaklar. Ekibin ismi de değişir ondan sonra. Yıkım ekibi diye. Şero. Yiğit bir köpek arkadaşlar. Keleşten yiğit. Yani şu an etli olduğu için Keleşten baba yiğit duruyor. Boy olarak aynılar. Yaman bayağı kalın. Yaman.